Merhaba, ben Fujifilm Eskişehir'den Şükrü.
Ben de Onur. Bugün sizlere FV 150 isimli hem videoda hem de fotoğrafta kullanabileceğiniz ışığın tanıtımını yapmayacağız.
FV150 ve FV200'ün teknik özelliklerini içeren videoyu Bursa'dan Gökhan ve Soner arkadaşımız yapmıştı. Onları merak eden arkadaşlar aşağıdaki linklerden onları izleyebilir.
Evet, çünkü biz bugün aslında şey yapacağız. Bu ışıkların flash özelliğiyle neler çekilebilir?
Çünkü her zaman videograförler tarafından kullanılan bir ışık olsa da flash özelliğiyle de öne çıkan bir ışık.
Aynen. Flash özelliğiyle de fotoğraflar çekiliyor. Çünkü bu ürünlerin özellikleri açısından bahsederken bundan da bahsediyoruz. Yani flash olarak
Ama insanların aklında her zaman bir şüphe oluyor.
kesinlikle yani olur mu acaba, nasıl çekebiliriz? İşte tatmin edici bir şey var mı diye. Kabaca biz bunların birazcık özelliklerinden bahsedeceğiz. Flash özelliklerinden. Aslında bugün bir tanıtımdan ziyade başta da Şükrü'nün belirttiği gibi değil, ondan ziyade biz 3 farklı konseptte çekim yaptık. Ürün çektik, model çekimi yaptık ve yemek fotoğrafı, işte bu işlerle uğraşan insanlar bu flaşı kullandığı zaman ne gibi sonuçlar elde edebilir açısından bir video hazırlamak istedik sizlere. Bu videoda da bizim FV150 kit olan bildiğiniz gibi ikili kit, işte 260 T ayağı, 60'a 90 softbox'ı ve iki kafa olan kiti kullandık.
Softbox.
Yani direkt bu kiti aldığımız zaman ne çekilebilir açısından bir video olacak bu.
Ama söylemeden geçmeyelim, tetikleyici kutudan çıkmıyor. Bunu haricen ihtiyaca göre almaları gerekiyor.
Bugün daha çok pratik işinde neler yaptık bunları göstereceğiz bahsettiğimiz gibi. Flaşımızın gücünün tam olarak matematiksel olarak bir karşılığı yok. Ama takriben 200 watt veya 220 watt gibi bir şey. Buradaki testlerimiz sonucunda o sonuca vardık. Daha sonra bu flaşımızda gücümüzü 16, yani 1 bölü 1'den 1 bölü 16'ya kadar ayarlayabiliyoruz. Bunun dışında LED moduna geçebilmek için para flaşımızın, yani sürekli ışığımızın arkasındaki LED paneline tuşuna bastığımız zaman LED özelliğini aktif ediyoruz. O şekilde LED'e geçiyoruz. Flash modundayken ekranın sol tarafındaki tuşla flaşımızın gücünü ayarlarken sağ taraftaki butonla ile model lambasının gücünü ayarlayabiliyoruz. Yani böyle bir artımız oluyor bizde. Model lambasını, yani FV150'nin o 150 wattlık sürekli ışığının gücünü burada model lambası olarak kullanabiliyoruz.
Yani tabii.
Büyük bir artı veriyor bu bize. Aynı şekilde onun gücünü sağdaki butondan ayarlayabiliyoruz. Şeyden bahsedelim Şükrü. Mesela bizim sürekli ışık değil de flashlı serilerimiz, DP serileri ya da SK serilerinde olduğu gibi ya da QS, QT. Fotosel bulunmuyor bunlarda. Çünkü sürekli ışık bir para flash olarak üretilmediği için.
Dolayısıyla bunlar da universal tetikleyicilerden ziyade işte bizim Godox'un bu kablosuz tetikleyicileri X1T, X2T ve X Pro'yu kullanmanın daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde daha iyi bir kullanım sağlar size. Flash özelliğinde HSS'miz var Şükrü.
Bu güzel bir özellik.
Evet, HSS modumuz kullanabiliyoruz. Yani 1/8000 enstantaneye kadar destekleyebiliyor.
Sonuç olarak ne düşünüyorsun Onur bu ışık hakkında?
Sonuç olarak yani hem video işi hem fotoğraf işi yapan kişilerin gerçekten sahip olması gereken bir ışık olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman zaten sürekli ışık olarak kullandığımızda şu anda kullandığımız ışıkların kendisi.
Evet.
Sağdan ve soldan verdiğimiz ışıklar FV150.
Bir tane de SZ150 var.
Evet, o da yukarıda şurada.
Arkayı renklendirdik.
Gayet iş gören bir cinsten sürekli ışık. Ona hiçbir şekilde söz yok. Ama zaten insanların aklında da zaten şey vardı. Bunun bir paraflaş olarak kullandığımız zaman gerçekten iş görür müydü? Bunu da zaten fotoğraflarda gösterdik. Model fotoğrafında da kullanabilirsiniz bunu. Yemek fotoğrafında da kullanabilirsiniz. Ürün fotoğrafı çekiminde de kullanabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir flash.
Ama yine de video işiyle uğraşan kullanıcıların
Yönelmesi daha doğru diyorsun.
tabii yani
Tabii yani dediğimiz gibi paraflaş özelliği, ya paraflaş olarak üretilen bir ışık olmadığı için dolayısıyla bir paraflaş etkisi yok. Tabii ki bu çok aşikar. Yani çok büyük alanlarda bunu kullanmak istediğimiz zaman, atıyorum çok büyük stüdyolarda, orada birazcık gücü yetersiz kalabilir. Ama tabii yani küçük bir stüdyonuz varsa, orta boylu da olabilir.
yine de günü kurtarır yani.
Ya da bir ürün çekimi, küçük ürün çekimi yapıyorsanız kesinlikle iş görüyor. Zaten bunu da fotoğraflarda yeterince görmüşsünüzdür. Bizim anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Akşam mı lan?
Değil. İyi günler.
İyi günler.